Bazı insanlar birbirini sever. Ama bu sevgi zamanla bir hikayeye, bir alışkanlığa değil, bir müzeye dönüşür. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi unutulmuş bir aşkın değil, unutulamayan birinin hikayesidir. bin dokuz yüz yetmişler İstanbul'unda zengin bir ailenin oğlu Kemal, genç ve güzel Füsun'a aşık olur. Ama bu aşk beklenen gibi yaşanmaz, kavuşma olmaz ve kayıptan geriye sadece hatıralar kalır. Kemal Füsun'un ardından sadece yas tutmaz. Onunla ilgili her şeyi, en küçük detayları bile toplamaya başlar. Bir saç teli, bir toka, bir çatal. O eşyalar zamanla bir vitrine, o vitrin bir müzeye dönüşür. Çünkü bazen insanlar susar ama eşyalar konuşur. Kitap sadece bir aşk hikayesi değildir. Aynı zamanda İstanbul'un sokaklarında gezinen bir hafızadır. Zamanın, sınıfın, hayallerin ve kayıpların iç içe geçtiği bir hatıra koleksiyonudur. Ve sonra o koleksiyon gerçek olur. Masumiyet Müzesi. Artık yalnızca sayfalarda değil, İstanbul'da bir apartman dairesinde, Füsun'a adanmış binlerce eşya arasında yaşar. Hayatımın en mutlu anıymış, bilmiyordum. Bu cümleyi okuduğunuzda değil, o vitrinin karşısına geçtiğinizde hissedersiniz.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Hay lay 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 lay. Hay lay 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 lay. Hay lay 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 lay.